Bir gün bir haber gelir aniden, değişir her şey. Hem daha hüzünlü hem daha kıymetli olur nefes. Ah canım ne sen sor ne ben söyleyeyim. Bir aşkla bir ölümle sınanır herkes. Ah canım ne sen sor ne ben söyleyeyim. Bir aşkla bir ölümle sınanır herkes. Sevişirken, öpüşürken, kıyasıya dövüşürken, yükselirken, alçalırken, geçer yıllar habersiz, ihanetle, ihtirasla, ihtiyatla oynarken biz çarpar bütün şiddetiyle yüzümüze hiçliğimiz. Ay ayrılık, ay ayrılık. Ya öyle ya da böyle gitmek matemdir. Şimdi daha çok öp beni dem bu demdir. Ah canım ne sen sor ne ben söyleyeyim. Bir aşkla bir ölümle sınanır herkes. Ah canım ne sen sor ne ben Söyleyeyim. Bir aşkla bir ölümle sınanır herkes. Sevişirken, öpüşürken, kıyasıya dövüşürken, yükselirken, alçalırken, geçer yıllar habersiz ihanetle, ihtirasla, ihtiyatla oynarken biz çarpar bütün şiddetiyle yüzümüze hiçliğimiz. Ay, ayrılık, ay, ayrılık.
Hoş geldin Rümeysa.
Hoş bulduk, merhaba.
Bu nasıl bir şarkı, bu nasıl bir yorum?
Evet.
Tabii ki Sezen Aksu.
Yüreğime dokundu, öyle söyleyeyim.
Acayip.
Tüylerim diken diken oldu. Çok teşekkür ediyorum. Bize katıldığın için, tanıştığımız için de sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ama gerçekten işte bir Sezen Aksu dokun.
Çok ağır, sözler mükemmel. Zaten en bir albümde benim olmazsa olmazlarım var, parça gibi. Her albümde sağ olsun Sezen Aksu sıfır yeni bir parçasını çalmaktan ve bizimle beraber olmaktan, yani o albümü yapmamayı düşünebilirim. Yani her albümde bir tane yeni parçası sağ olsun bize çok güzel parçalar.
Sezen Aksu olmadan.
Zaten bütün parçalar çok güzel. Bütün insanların kalbinde yeri sonsuz. Ama bize de desteğinden dolayı son derece teşekkür ederim.
Evet, burada tabii Rümeysa'nın çok enteresan bir hikayesi var. Bir kısmına da biz tanıklık ettik aslında.
Evet.
Onu da hatırlatacağım.
Yarışmada.
O Ses Türkiye yarışmasında sevgili Hülya'nın, Hülya Avşar'ın jüride olduğu dönemde Rümeysa yarışmacı olarak çıkıyor.
Evet. Evet.
Aa, bu güzel sese kimse dönmüyor. Bunun üzerine Sezen Aksu bir tesadüf, ne güzel bir tesadüf ki yarışmayı seyrediyor, seni fark ediyor ve Hülya'yı arıyor.
Evet. Müthiş.
Hemen bana Rümeysa'yı bulun diyor, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Ondan sonra bir anda hayatın değişti diye düşünüyorum. Sen anlat.
Evet, evet. O Ses Türkiye yarışmasına katılmıştım. İlk sezonun son elemesiydi. Ve son yarışmacılardan biriydim aslında. Onları da anlıyorum. Yani kontenjanları dolmuştu çünkü. Tabii ümitsiz bir şekilde ben yarışmadan elendiğim için üzülmüştüm açıkçası.
Hiç üzülmesin.
Ertesi günü, <laughs> evet.
<laughs> Daha büyük şans var.
Ertesi günü öğretmenlik yapıyorum aynı zamanda. Okula gittim ve Öğle saatlerinde bir numara beni aradı ve Sezen Aksu olduğunu, onu görüşmek
Şaka gibi gelmiştir sana.
Evet, şaka gibi geldi. İnanmadım açıkçası ilk başta ama sonra inandım. Sonra birlikte...
Sesten tanımışındır ya artık bir müddet öyle oluyor.
Evet. <laughs> Hani
Sezen Hanım muziplikleri var böyle.
Yine de hayal gibi.
Evet.
evet, hayal gibi. 3 yıldır birlikte çalışıyoruz. Gerek stüdyo ortamında, gerek vokal, back vokal de birlikte çalışıyoruz.
Bu arada albümün de geliyormuş Rümeysa.
Evet, çok yakın bir zamanda sevgili Sezen Aksu'nun müzik prodüktörlüğünü üstlendiği bir albümüm geliyor. Umarım şu ana kadar hani stüdyoda aldığımız yorumlar çok iyi yönde. Bundan sonra da böyle devam eder diye düşünüyorum.
Kötü olabilir mi zaten Sezen Aksu var.
Evet, bütün
Peki ne zaman albüm?
Sezen Aksu kim?
besteler Sezen Aksu'ya ait olacak.
Evet.
Tümüyle Sezen Aksu'ya ait.
Evet, evet, evet. Çok yakın bir zamanda, tam kesin tarihi belli değil ama çok kısa bir süre içinde. Çünkü bitmek üzere artık birkaç şarkımız var.
Güzel.